Var mı yok mu?
Sigortam maaşlı sigorta. Ben bir şirkette maaşlı çalışıyorum. Orada sigortam var.
Evet. Arabanın sigortasını diyorum, arabanın.
Ha vallahi arabanın sigortasından haberim yok abi. Ama gel Kırşehir.
Sen nerelisin? Neresinden?
Akpınar'danım. Ben Hacı Selimli köyünden.
Sen aptallardan mısın?
He bize öyle değil. Bekmez Ahırlı derler.
Ne, Necdet Ertaş neyiniz olur?
Manevi babamız.
Bir de onun babası var. Neydi ismi?
Muharrem Ertaş.
Ha, o neyiniz olur?
O da manevi dedemiz.
Ee, sizin oralarda pek trafikçi yok mu?
Dedemiz. Vallahi hiç denk gelmedik. Ha ilk defa sen çevirdin beni.
Muayene yaptırdın mı arabayı?
Vallahi bu muharremden haberim yok ki ya inan.
Üç yıldır bunun muayenesi yok.
Evet.
Niye muayenesiz biliyorsun?
Vallahi haberim yok. Ha, sen dedim ben dedim.
Ne zaman yaptıracağım?
Varınca yaptırayım bari. Şu domatesi satak kazanak da. Vallahi hiç paramız yok. Domates aldık zaten.
Arabanın muayenesini yaptıracağını bilmiyor musun sen?
Vallahi bir şeyin dediği anca kendi muayenemizi zor yaptırıyor. Emin ol yani.
<laughs>